Vay be, demek Sarp geldi ha. Beni sordu mu, özlemiş mi beni?
Yo, sormadım. Sen de pek Sarp'ı kurcalama istersen Kurti.
Niye canım? Ev arkadaşlığı yapmışlığımız var. Severiz birbirimizi.
Sen yine sev. O da seni sevsin. Ama başkaları bilmesin. Eski defterler açılmasın. Anlatabiliyor muyum?
Anladım kanca. Hem Ekin zaten yuvasını kurdu. Çoluğa çocuğa karıştı.
Güzel.
Adını bile anmıyor. Kanca, şu aradaki pencereyi açsana ya. Oh be, tamam be. Hayır mı kanca?
Kurti, iş ortamında böyle konuşmuyoruz, değil mi?
Pardon Serkan Bey. Seni böyle dertli görünce bir sorayım dedim.
Durum kötü Kurti.
Neden?
Gider çok.
Yapma ya.
Kayınpederin bıraktığı yerden çok daha ileride olmam lazım ama bu gidişle olmayacak.
İş dünyası. Acımasız olmak lazım. Tuttuğunu koparmak lazım. Orhan abi gibi. Zaten öyle herkes Orhan abi olamaz tabii.
Yok ya.
Gerekirse risk alacaksın kanca. Pardon Serkan Bey.
Risk diyorsun.
Diyorum tabii.
Mesela kovulma riskini göze alarak patrona akıl öğretmek gibi değil mi?
Yok kanca. Yani Serkan Bey. Ne haddimize. Senin işin de zor be Serkan Bey. Binlerce adam çalıştır. Bir yandan Orhan abi idare et. Bütün yük üzerinde.
Ya bak, anlamışsın halimi. Ulan bu işçilerin sigorta ödemeleri belimizi büktü bu ay be.
Ödemeyi ver.
Olur mu lan öyle şey?
Bu işçi milletine fazla yüz vermemek lazım. Tepene çıkarlar sonra Serkan Bey. Vallahi düşünüyorum da bizim holding devlet dairesi gibi oldu ya. Elini sallasan adama çarpıyor. Bu kadar olmaz.
Aslında o kadar değil ama
Öyle öyle. Senin yerinde olsam yarısını çıkarırım işten.
ara sıra ben de biraz fazlalık hissetmiyor değilim ama...
Bas düğmeye o zaman, ne duruyorsun? Hem şirket kazanır hem de artık terfi zamanı gelmiş olan bazı yetenekli kişilerin önü açılmış olur. Kanca Bey. <laughs>